Abi nereye?
Otogara.
Ne?
E gideyim artık ben ya. Olmayacak. En iyisi Geyikli'ye döneyim ben.
Seni amına kodumun çocuğu sen seni benim başımı belaya sok.
Ne yapayım ben?
Nereye gidiyorsun lan?
Lan ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz?
Senden ötürü kendini
Sen nereye
Abla.
geleceğim dedi, kendi ben çağırdım seni, kendi geleceğim dedi.
Sus!
Abla dur ya.
Sus!
Abla. Abla.
Allah'ın cezası! Sus!
Vurma be!
Abla ne yapıyorsun?
Sus!
Abla sakin ol abla.
Sus!
Sen de karışma şey be, sana ne?
Hakikaten ya. Ben sana dedim böyle bulunmaz diye. Al sonunda bulduk babayı.
Yok o benim babam değil be ya. Genç o be ya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Arkadaşım başlama yine. İndireceğim şimdi ikiniz daha.
Ama sus. Sus sen de.
Sen sus be çatlak. Sabahtan beri dar dar dar.
Sen kime çatlak diyorsun lan? Kime çatlak diyorsun lan sen? Sen kime çatlak diyorsun lan?
Abi, abi dur. Abi araba.
Sen kime çatlak diyorsun?
Allah kahretmesin ya. Ay. Çık çık. Gel gel şu şoföre yardım edelim gel.
Allah gitti araba.
Çık. Ay.
Gitti araba ya.
Cana gel canım, mala gel.
Kes lan. Allah manyakları. Benim buldunuz lan koca İstanbul'da.
Kardeş iyi misin sen?
Boynum biraz kötü.
Boynu mu? Ben anlarım ya. Dur ben anlarım dur.
Ne yapıyorsun?
Dur.
Ah!
Böyle acı var mı?
Var.
Ee, dur. Böyle var mı?
Ah! Var. Ah!
Böyle var mı?
Var.
Tamam şimdi serbest bırak.
Ah. Oh!
Şimdi nasıl?
Geçti. Ah.
Yok bir şey ya, boyundaki disk atmış. Oturtturdum yerine.
Ah.
Abla sende de kırık var.
Ay galiba dişim gitti ya, bak kırdım.
Dişin değil parmak kırılmış.
Yok yok parmağımda bir şey yok, dişim.
De buradan kırılmış bak.
Aa! Aa, ne yaptın ya?
İkinci boğumdan gitmiş.
Dur bakayım. Senin de kafan kanıyor.
Ne oluyor lan? Boynum geçti, şimdi kollarımı hissetmiyorum.
He. İstanbul'da ambulans numarası kaç oluyor acaba?
Allahu Ekber.
Eyvah eyvah.
Tamam. Merak edecek bir şeyiniz yok. Darbeye bağlı incinme.
Bana disk atmış gibi geldi sanki yani o.
Sus ulan artık.
Neyse, geçmiş olsun.
Sağ ol. Ya kardeşim kusura bakma ya. Seni de başın derde soktuk vallahi ya. Şu haline bak. Dur bakayım benim yanımda da ne var ne yok hiç bilmiyorum ama. Heh. Al bak şurada. İdare et azıcık sen bundan. Bir de ben sana şuraya telefon numaramı yazayım. Bir kalem alabilir miyim hemşirem? Sağ ol. Bak buraya yazıyorum. Tamam mı? Ay. Menajerim arabanı da yaptırır. Şimdi arıyorum, ulaşamıyorum kendisine. Al kardeşim. Sağ ol.
Tamam abla, ne yapalım, olan oldu artık.
Kas gevşetici al madem. İyi gelir de içkiyle alma sakın.
Abla, kurban olayım. Bunu benden uzak tut, başka bir şey istemem.
Senin de canın ne tatlımıştı be. Boyacıdan utan. Hastaneye bile gelmedi adam, dikildi kalktı işinin başına.
Ya tamam Hüseyin tamam. Hadi biz de gidelim artık, oturmayalım burada.
Terbiyesiz.
Hadi yürü yürü.
Fa- fazla para verdin ha. Fazla para verdin.
Tamam tamam, adamın pert oldu arabası ya. Yürü. Sigortan var mı Lamanti?
Yok be ya. yüz yirmi kilonun üstüne yapmıyorlarmıştı.
Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Odada yatak bozuk. Kalkmıyor. Sabahtan beri elli kere söyledim.
Hangi odaydı hanımefendi?
yüz altı Ali Rıza Şeker.
Hı hı. Ali Rıza Şeker. Hemen bakıyorum. Tamam, hemen değiştireceğiz yatağı. Çok özür dileriz. Zaten yarın taburcu oluyormuşsunuz.
Evet. Teşekkürler.
Duydun mu abla? Ali Rıza Şeker dedi.
Allah'ın hakkı üçtür Hüseyin. Eğer bu sefer de başımıza bir şey gelirse hastanedeyiz nasıl olsa. Yürü.
Ya Ramiz abi dur şimdi be ya. Dur be ya.
Senin çocuk açmıyor.
Benziyor vallahi.
Evet.
Buyurun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol evladım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, eksik olmayın. Size de.
Efendim affedersiniz. Benim adım Hüseyin. Bu da arkadaşım Firuzan Hanım. Biz Ali Rıza Şeker diye birini arıyorduk da Ali Rıza Şeker siz misiniz?
Evet.
Evet. Ee, affedersiniz rahatsız ettik. Bu fotoğraftaki siz misiniz acaba?
<laughs> Bu çok eski ya. Nereden buldunuz bunu? Sen Fethi'nin oğlu musun? Davulcu Fethi.
Yok. Bu mektupları da siz mi yazdınız? Bunlar annemden kaldı.
Sen Ayşe'nin oğlu musun?
Evet.
Kaldı dedin. Bir şey mi oldu Ayşe'ye? Öldü mü yoksa?
Maalesef.
Başımız sağ olsun evladım. Hayat işte. Ayşe'nin oğlusun demek ha?
Ben senin de olurum be ya.
Nasıl?
Senin de olurum ben.
Sen benim oğlum musun?
Evet. Anam senden ümidi kestiğinde hamilemiş bana. Beni saklamış senden. Dedemler de biliyorlarmış da onlar da saklamış. Dolabı kurcalarken buldum bunları. De buraya kadar geldim. Annem hiç evlenmedi. Bana da baban sen doğmadan önce öldü dedilerdi hep çocukken. İyi misiniz?
Fenalaştı. Su ver, su ver, su.
İyi misiniz?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Hiç merak etmedim anam ben.
Etmez olur muyum hiç? Anneni tanıdığımda İstanbul'da bir nişanlım vardı. Müzik işi için Lapseki'ye gelmiştik. Bir gece sahneden anneni gördüm. Bir anda çarpıldım. Ne nişan kaldı ne bir şey. Aşık olduk. Lakin çalıştığımız müzikolün sahibi kadın annene onun İstanbul'da bir nişanlısı var diye haber uçurmuş. Açıklamama bile fırsat vermedi. Köyde laf edilmiş herhalde. Affetmedi beni hiç. Haklı. Bu mektupları yazdım. Araya insanlar koydum ama nafile. Nişanı da attım ama dinlemedi beni. Bir müddet sonra bu mektuplar geri gelmeye başladı. İzini tamamen kaybettim.
Üç beş yıl sonra müzisyen bir arkadaşım Ezine'de gördüm diye haber verdi. Gittim, çarşıda gördüm güzelimi. Kolunda küçük bir çocuk vardı. Yanaşamadım. Evlenmiş diye düşündüm.
Çocuk şişman tabii. Benim o.
Biliyor musun Hüseyin? Ben de hiç evlenmedim.
Aşağıdaki kadın kim?
Ha o Şükran Hanım. Komşumdur. Kötü gün dostudur. Yüzün aynı annen. Boyun posunda ben.
Müzisyenlik de var bende. Klarnet çalıyorum.
Ne güzel.
Baba diyebilir miyiz ya?
Tabii oğlum tabii.
Ay Allah'ım ya, ay Allah'ım.
Baba, Firuzan Hanım olmayaydı hiç bulamayacaktık seni vallahi.
Yok canım estağfurullah.
Bunlar hep yazılı oğlum. Kaderimizde varmış. Benim de kimin kimsem yoktu bugüne kadar. Şükürler olsun Allah'ıma. Nasıl kaybettik Ayşe'yi?
Kaza.
Trafik kazası.
Yok, katır tepti. Diken mi girmiş hayvanın ayağına ne? Çıkarayım diye uğraşıyor. Aman demeye kalmadı. Bir yapıştırdı hayvan. Anamı havada gördüm vallahi.
Tövbe estağfurullah.
Şu Ramiz abi arıyor. Çok ayıp oldu. Ben şimdi geleceğim.
Allah hayat sürprizlerle dolu değil mi? Şükretmek lazım hep.
Öyle Firuzan Hanım. Kış gününde güneş açtı sanki.
Ben bir bakayım bizimkine, geliriz şimdi.
Tamam.
Ne oldu?
Adamlar izimizi bulmuş. Ramiz abi ellerindemiş.
Ay ay ay.
Vallahi gitmezsek öldüreceklermiş.
E gidersek hepimizi öldürürler.
Ben geleyim dedim ama kadın da gelsin dediler. Haliç Köprüsü diye bir hava mı?
Evet.
Onun altına gidecekmişiz bir saate kadar. Polise haber verirseniz boğazlarız Ramiz dediler.
Ah, ah, ah.
Ne yapacağız?
Dur düşünüyorum. Metin'i arayalım.
Metin mi kurtaracak bizi ya?
E aklına daha iyi bir fikir geliyor mu? Yanına birilerini alır gelirim çaktırmadan, ne bileyim ben.
Doğru söylüyorum, öyle kurbanlık gibi gitmeyelim en azından. Bir dakika.
Neredesin Metin? Neredesin Metin?
Daha yeni geldim be oğlum, nereye?
Önemliymiş baba. Bir arkadaşın başı sıkışmış, bana ihtiyacı var da. Telefon senin mi?
Evet.
Bak de buraya yazdım numaramı. Tamam mı? Bir şey olursa ararsın beni. Yarın taburcu olacaksın değil mi?
Evet.
Mutlaka geleceğim ben. Hadi kendine iyi bak. Baba günaydın.
Günaydın. Nerede kaldın oğlum? Bütün gece telefon ettim. Cevap yok.
Sorma baba, telefonu kaptırdık ya. Az kalsın canımızı da kaptırıyorduk.
Hayırdır?
Ee, ne maceralar ne maceralar. Sabaha kadar karakoldadık. Çok şükür şimdi buradayız. Kimliğin yanında mı? Yolumuz uzun, bir yere götüreceğim seni.
Nereye?
Hep yaz olan bir yere götüreceğim seni baba. Geyikli'ye gidiyoruz benim köye. Hadi.
Ben gelmeyeceğim oğlum.
Yere gelmeyeceğim.
Nedenle ninenin yüzüne nasıl bakarım? Sen kal benimle.
Yok be ya. Onlar öyle insanlar değil. Gel sen benimle dinle beni. Hem sağlığına da iyi gelir baba. Ömürler uzun bizim orada. Yaş ortalaması altmış beş.
Ben altmış üçüm.
Yani genel olarak Allah uzun ömür versin tabii de.
<laughs> Hadi beyler hadi. Oyalanmayalım, kalkıyoruz. Tren kalkıyor, yürüyün.
Hadi. Çok şükür dönüyoruz be.
Ben niye geliyordum Lamanti?
E abla denize girersin. O kadar sıkıntı verdik sana, bir tatil yap bakalım. Palamut zamanı şimdi.
Oh yakışır.
Evet.
Ben de anamı bir göreyim. Hava değişimi şart oldu.
Eyvah! Dur abla dur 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 dur.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu gene?
Ya Müjgan'a yüzük ayıttırdıydım. Unuttum almayı, geri dönelim abla.
Al bakayım. Al bunu verirsin kıza. Al. Bu kadar yolu geri dönmeyelim, gebertirim vallahi.
Abla çok büyük bir insansın sen be ya. Vallahi billahi. Altın bir de. Hadi gidelim, daha kız isteyeceğim bana.
Ne?
Kız isteyeceksin ya sen bana. Yardımcı olacaksın artık, beraber çıktık bu yola.
Eyvah eyvah.
Hadi.